Kıymetli izleyenler, hac veya umre maksadıyla Medine'den Mekke'ye gidenlerin ihrama girdikleri mikat yeri Zülhuleyfe'dir. Su kaynakları bakımından zengin sayılan, özellikle Hazreti Ali'ye nispet edilen bir kuyudan dolayı Abar-ı Ali adıyla zikredilen Zülhuleyfe'nin Mescid-i Nebevi'den uzaklığı yaklaşık on bir kilometredir. Medine-i Münevvere'nin güneybatı sınırı buraya kadar genişlemiştir. Zülhuleyfe aynı zamanda Mekke'ye en uzak mikattir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki umre yolculuğunda yaptığı gibi veda haccı sırasında da Zülhuleyfe'de geceleyerek Semüre adlı bir ağacın altında namaz kılmıştır. Bundan dolayı buraya yapılan mescide Mescid-i Şecere adı verilir. Yine bu mescit Zülhuleyfe Mescidi, Mikat Mescidi, İhram Mescidi olarak da anılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Medine'den Mekke'ye gidenler burada ihrama girmişlerdir. Ülkemizden önce Medine-i Münevvere'ye gelen hac ve umre yolcuları bu mikatte ihrama girerek Mekke'ye doğru yol almaktadırlar. Günümüze kadar çeşitli onarımlar geçiren Zülhuleyfe Mescidi, Melik Fahd zamanında yeniden inşa edilmiş, çevresi umre ve hac ihramına girmek için buraya geleceklerin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde modern bir tarzda düzenlenmiştir. Çevresindeki yeşil alan ve sosyal tesislerle birlikte doksan bin metrekarelik bir alanı kapsamakta, iç alanda beş bin kişi aynı anda namaz kılabilmektedir.